Ne yapacağız hocam? Sorun bu. Yani görüşürsek günahına ortak mı olmuş oluruz? Yani onu cesaretlendirmiş mi oluruz? Diğer çocuklara kötü örnek mi olmuş oluruz? E, anne baba olarak insan evladından da vazgeçemiyor.
Allah kolaylık versin. Çok geçmiş olsun. Birincisi, acınızı, derdinizi, üzüntünüzü anlıyorum. Evet, ateist bir çocuğu reddedebilirsiniz. Din buna müsaade ediyor. Ateist bir çocuğu evlatlıktan atarsın, hiçbir işine karışmasın. Bir insanın ateistle evlenmesine müsaade edemez. Yani bir kızının e, ehli kitaba bile e, yumuşak bakmış dinimiz ama müşrik olan, yani Allah'a ortak koşan ve Allah'ı inkar edenleri asla kabul etmiyor. Onunla evlilik caiz değildir. Orada da tepkini koyacaksın. Ama bütün bunlara rağmen benim size tavsiyem, bu çocuk bir gün pişman olup gelecek. O pişman olacak, gelecek zamanı için kapıyı aralık bırakacaksın. Mesafe, uzaktan bir mesafeyle sevgini de ona göstereceksin. Çünkü bu tuzaklardan biri de zaten aileden koparmaktır. E, aileden tamamen kopmasın. E, engel olabiliyorsanız çeşitli yollarla o evliliğe engel olmaya çalışın. Ben de aynı kanaatteyim. Allah yardımcısı olsun. E, baş başa olsak uzun uzun başka şeyler de söyleyebilirim ama sırada bekleyen sorular, cevaplar var.
Evet.
E, sizin şu sorunuzu ah biz de öyleyiz diyen birçok ailenin şu anda izlediğini görüyorum.
Evet. Rabbim hidayet nasip etsin efendim. Ee, Allah yardımcısı olsun. Ee, hattan düştü herhalde. Niğde'ye selamlar efendim. Hayırlı günler diliyoruz.